3. sınıf çocukları. Bugün sizin için güzel bir çalışma sorusu yani videosu çekeceğim. Şimdi buradaki çocuklar söyleyeceğiz. Çocuk ışıklar söner sönmez sessizce yatağına gitti. Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Ne zaman? Kim? Çocuk. Ne zaman? Nasıl? Işık sönünce. Burada hangisi yoktur çocuklar? Bekliyorum sizden cevabını. Kim çocuk bakın. Bu olmaz. Kim olmaz çocuklar? Niçin? Bak kim olmaz. Niçin? Işıkları sönmez hemen sessizce yatağına girdiği için. Nasıl? Yok. Ne zaman? Akşam. Cevap C olur. Şimdi ikinci. Genç kız spor salonunun önünde ısrarla bekliyor. Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Kim genç kız? Nerede? Spor salonunda. Nasıl? Niçin? Israrla bekliyor o zaman. Cevap D olur. Dün sınıftaki öğrencilerden bir kısmı sinema bileti almıştır. Çocuklar 3 soru yapacağız. Çok uzun bir süre yok. Bir dakika olmuş. Hadi sizin için biraz daha yapalım. Dün sınıftaki öğrenciler bir sinema bileti almış. Bu cümlede aşağıdaki soru hangi, nasıl almış? Bir kız. Ne zaman? Kim? Sınıftaki öğrencilerin yarısına. Nasıl? Ne? Ne almış? Sinema bileti. Ne zaman almış? Kim yani ne zaman demiyor. O zaman cevap D. Şimdi geçelim. Şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Açıyoruz. Şimdi gelelim. Güzel bir soru. Şimdi boş kelimesinin aşağıdaki cümlesi hangisi? Bak. Burada bunu demiş. Bakalım çocuklar. Bakalım. Bakın. Bakın. Cevap A olur. Aşağıdaki cümlenin hangisinde olması gerekmesi çok yakında anlamlı bir sözcük. Bu işi yapacak eli yok, bu olmaz. Bu iş yapacak eli yatkın birini tanımıyor. Bu sohbet erkenden ansız kapı çaldı. Kaplumbağalar bahçeye yavaş yavaş yürüyordu. Siz şurada oturdun ne? Cevap C olur. Şimdi buradaki sayfaya geçelim.
İşte geldik. Çok güzel. Şimdi aşağı alfabetik sıra gelince ikinci hangisi olur? O, M, O, M, O, M, B, M, A, B. Bakın cevap B olur. A, B. Bu 1 olur. Bu 1 unutmayalım. Bu 1. Bu 1. B, D 1 oldu. B de 2 oldu. Yani cevap B'ymiş. Aşağıdaki sözcükleri alfabetik sıraya göre dizildiğinde hangisi sonda yer alır? Gezi 1. Bu 2. Demek ki en sonda B yer alır mı? Aşağıdaki sözcüklerin alfabetik sıraya göre dizilirse başta ikinci sırada hangisi olur? Kılavuz 1. Kılavuz 1. Bu 2. Bu 3. Yani cevap B'ymiş. Aşağıdaki alfabetik sıraya göre dizildiğinde en başta hangisi yer alır? A, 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 A. Şimdi çok önemli. Bu en önemli. A hepsinin baş harfinde varsa ikinci harfleri. Ç, R, K, G. Tabii ki de cevap B olur. Niye? K hepsinden önce gelir. Ay, çok güzel, cevap D olur. G hepsinden A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G. Bak. Hepsinden önce gelmiş. Aşağıdaki sözcüklerde alfabetik sıraya göre dizildiğinde ikinci sırada hangisi yer alır? Çoklar artık videoyu bitirelim. Çünkü çok da 5 dakika olmuş. Yarın devam ederiz. Görüşürüz. Ama bir like atıp bildirimleri açmayı görüşürüz. Bay bay.